Fenerbahçe'de transfer bitmiyor. Kadro neredeyse tamamen yenilendi ve yenilenmeye de devam ediyor. Orta sahaya takviye yapılmıştı, stopere takviye yapılmıştı, kanatlara takviye yapılmıştı. Sol bekte bir eksik vardı. Sol bekte ismi geçen isim de ezgjan Alioski. Aklıma geldi. Alioski anlatıyorum. Alioski otuz yaşında, daha önce ülkemizde birçok kulüple adı anıldı. Hatta geçen sezon Galatasaray'a geleceği konuşuluyordu. Bu nedenle de Leeds taraftarıyla arası biraz bozuldu sözleşmesini uzatmadığı için. Sonrasında El Ahli'ye gitmeyi tercih etti. Young Boys'a kariyerine profesyonel olarak başlıyor. Lugano, Leeds ve El Ahli'de forma giyiyor otuz yaşındaki oyuncu. Bir ofansif orta saha oyuncusu aslen. Hatta Zeman onu Lugano'ya transfer ettiğinde bir sol bek olarak transfer ediyor ama sağ açıkta oynatıyor. Ters ayaklı bir kanat oyuncusu olarak ve orada da önemli bir başarı elde ediyor. Gerek asistlerde gerek gollerde. iki bin on altı iki bin on yedide Andrea Manzo ile birlikte yine açıkta oynuyor. Sağ açık, sol açık, forvet arkası oynayan on yedi gol on dört asisti var. Sağda solda yardımcı forvet olarak oynayan bir profil izliyoruz. Hatta Lugano'da ligi üçüncü sırada bitiriyor. Tarihinin en önemli neticelerinden birisi. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Leeds'e transfer oluyor. Leeds'e transfer olduğu ilk sezonda iki teknik direktörle çalışıyor. Bir tarafta Thomas Christiansen, diğer tarafta da Paul Heckingbottom. İkisi de sol önde kullanmayı tercih ediyor Championship'te. Alioski'yi yedi gol altı asisti var bu ilk sezonunda. Sonrasında Marcelo Bielsa geliyor ki kendisi de Marcelo Bielsa benim kariyerimde dönüm noktasıdır. Leeds'te onunla birlikte çalıştığım için oldukça mutluyum. Benim kariyerimi, futbola bakış açımı tamamen değiştirdi diyor. Yani zaten Bielsa ile çalışıp da futbola bakış açısı değişmeyen oyuncu sayısı çok azdır diye düşünüyorum. Eğer eski oyuncularıyla röportaj yaparsanız benzer sözler ortaya çıkacaktır. Farklı bir teknik direktör, farklı çalışma metotları var ve futbol açısından da sevseniz de sevmeseniz de bir farklılık ortaya koyuyor. Alioski de bunu dile getirmiş. İlk sezonunda Douglas, Barry Douglas hemen arkasında oynuyor. Sol bekte Alioski ileride oynuyor. Barry Douglas sakatlanınca sol beke geçiyor Alioski ve Harrison onun önünde, Jack Harrison onun önünde oynamaya başlıyor. İlk sezonunda yedi gol beş asisti var. Sonrasındaki sezonda gerek sol bekte, gerek sol açıkta ya da sol içte oynadığı sisteme, oyun planına göre değişiyor Bielsa'nın. Gerek Harrison'la, gerek Barry Douglas'la, gerek Stuart Dallas'la e, rekabet halinde, forma rekabeti halinde e, ortalama elli yedi dakika forma şansı buluyor Alioski ve o sezonda da beş gol beş asisti var. Leeds Premier Lig'e yükseliyor. Onun da katkısının büyük olduğunu söyleyebiliriz bu başarıda. Premier Lig'e gelince Bielsa onu genelde sol bekte tercih ediyor. üç gol üç asisti var Alioski'nin Premier Lig'deki sezonunda. Çok fazla istediği pozisyonda oynadığını söylemek mümkün değil. Premier Lig'deki Tempo ile birlikte de savunma konusundaki zaafları biraz ortaya çıkıyor ama hücum anlamında da önemli etkileri var Alioski'nin. Bir sol bek değil, doğal bir sol bek değil. Bunu daha önce gördük herhalde. En önemli örneği Caner Erkin'dir. Ama hücum anlamında çok şey katıyor. Hani Caner Erkin dedim de aynı profilde oyuncular da zannetmeyin, aralarında ciddi fark var Caner'le birlikte. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda sözleşmesi sona eriyor. Galatasaray'a gelmeye çok yakın, görüşmeler yapılıyor. Ancak bir yerde görüşmeler tıkanıyor. Hatta gitmek istediği için de Leeds taraftarıyla az önce de söylediğim arası bozuluyor. El Ahli'ye gidiyor. El Ahli'de de, de geçen sezon üçlü savunma oynayan bir takımda oynuyor. Sol kanat neredeyse tamamen ona emanet. Onun bilgisini de sizlere düşmüş olayım. Yani farklı sistemlerde, hep bizde dizilişten bahsediliyor. Farklı sistemlerde, farklı görevlerde ve farklı alanlarda oynayabilen bir oyuncudan bahsediyoruz. Gayet esnek bir yapısı var. Bu konuda çok büyük bir artı olduğunu dile getirelim. Suudi Arabistan'da geçen sezonki verilerine bakacak olursak gol, asist, şut pası, alınan pas, başarılı uzun pas, rakip üçüncü bölgesine yapılan başarılı paslarda lig birincisi Alioski. Anahtar pasta üçüncü, top kazanımı konusunda beşinci, araya girme konusunda da altıncı. Sol bekler arasında tabii bu kıyas yapılıyor kendi mevkisindeki oyuncular arasında. Ha diyeceksiniz ki Suudi Arabistan Ligi abi oradan ne olacak ki? Tamam, Premier Lig'e dönelim, oradaki verilere bakalım. Defansif aksiyonlarda sol bekler arasında üçüncü. Defansif birebirlerde yine üçüncü. Şutlarda ikinci, paslarda yedinci, gollerde dördüncü sırada yer alıyor. Asist, şut pası, top kazanımı, başarılı anahtar pas, rakip üçüncü bölgesine yapılan başarılı pas, alınan pas ilk onda yer alıyor Alioski. Araya girmede de on birinci sırada Premier Lig sezonunda. Sonrasında Instat'a girdim. Alioski'nin özellikle Suudi Arabistan performansını izlemek için. Çünkü Suudi Arabistan Ligi'ni izlemek mümkün değil ülkede. Instat sağ olsun. Gerek doksan dakikaları gerek orada yaptığı kötü ya da başarısız aksiyonları kesit kesit izleme şansı buldum. Uzun uzun Alioski izledim. Neler çıktı ortaya sizlere aktarmaya çalışayım. Son üç sezonun verilerini aldım. Son üç sezonda farklı liglerde isabetli pas yüzdesi yüzde seksenin altına düşmüyor. Suudi Arabistan'da da aynı, Premier Lig'de de aynı, Championship'te de aynı. Yani top ayağındayken çok değerli bir oyuncudan bahsediyoruz Alioski için. Savunmada kazanılan ikili mücadeleler konusunda başarılı ikili mücadelelerden bahsediyorum. Suudi Arabistan'da yüzde elli beş, Premier Lig'de yüzde elli iki, Championship'te yüzde elli iki. Top kapma konusunda Suudi Arabistan'da başarılı top kapmadan bahsediyorum. yüzde elli beş, Premier Lig'de yüzde elli beş, Championship'te yüzde elli dört. İsabetli şut açısından da yüzde kırk sekiz, yüzde kırk yedi, yüzde yirmi sekiz Championship'te bu konuda geride kalmış, onu söyleyelim. Hücumcu bir bekten bahsediyoruz. Zaten Jorge Jesus da böyle bir bek oyuncusu kullanmak istiyor. Arao'nun alınmasının en büyük sebeplerinden birisi de bek oyuncuların mümkün olduğu kadar hücuma katılması, yani Fenerbahçe'nin sisteminde değerli bir parça olabilir. İyi orta yapıyor. Duran topları oldukça etkili ki Suudi Arabistan'da sık sık duran topları kullanan bir isim. Önde baskıya katkı veriyor. Rakibinin üstüne gidiyor. Mümkün olduğu kadar driplinglerde başarılı olduğunu söyleyelim. Ancak eksi noktalarda var. Görüntüleri izlerken ben gördüm. Şimdi <laughs> görüntüleri veremiyorum ama eğer sizin şansınız varsa da mümkün olduğu kadar görüntüleri bulmaya çalışın. Fikir edinin. Sadece skills'ler değil yani. doksan dakikalık görüntüler üzerinden bir fikir edinin. Özellikle arkaya kaçan oyuncularda boş alan bırakıyor. Top kazanma oranı oldukça düşük. Arkadaki yani set hücumunda da zaman zaman arka direğe yapılan ortalarda e, hücumcusunu kaçırıyor. Pozisyon almada sıkıntılar yaşıyor. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Bir bek oyuncusu değil, bir savunma oyuncusu değil ama bekte oynatılabilen, bekte verim alabildiğiniz bir oyuncudan bahsediyoruz. Özellikle hücum özelliklerinden. Set savunmasında adam kaçırıyor. Çok hızlı bir oyuncu değil. Geri dönüşlerde özellikle kontrataklarda sıkıntı olabilir. Ve hava toplarında da yine bir bek oyuncusu olarak çok etkili olduğunu söylemek mümkün değil. Savunma pozisyonlarında dengesiz müdahaleleri var. Sık sık penaltı yaptırabilir. Bu konuda ceza sahası içinde özellikle hani hatırlayın Dinamo Kiev mücadelesinde atılan golde Ferdi'nin hatası var. İşte zaten bir bek oyuncusu değil sahnesini hatırladınız mı? Benzer sahneyi yaşayabilir Fenerbahçe Alioski ile birlikte. Artı dengesiz olduğunu da ekleyeyim, yani zaman zaman penaltı da yaptırabilir. Bu konuda da sıkıntılar doğabilir. Pozisyon konsantrasyonu, savunmadaki konsantrasyonu biraz düşük ve son not olarak da çok fazla üst üste negatif şey söyledim ama savunma kısmı gerçekten çok gelişmiş bir oyuncudan bahsetmiyoruz. Sık sık offside'ı bozuyor. Benim izlediğim en azından doksan dakikalarda gerek geçmişten gerek Suudi Arabistan Ligi'nde benzer şeyleri gördüm ki Suudi Arabistan Ligi'nde üçlü savunmanın sol tarafında, yani savunmada değil sol kanatta oynamasına rağmen zaman zaman offside'ı bozduğunu gördük. Bu konuda da pozisyon ve konsantrasyon konusunda biraz sıkıntılı olduğunu dile getirmiş olalım. Ama Jorge Jesus'un istemiş olduğu hücumda etkili, dribbling yapabilen, çizgiye inebilen, duran topları iyi kullanan, iyi ortalar yapan, kilit pas verebilen, şut atabilen, orta yapabilen, asist yapabilen bir bek oyuncusu arıyorsanız Alioski iyi bir oyuncu. Ama çok iyi savunması olsun, savunma konusunda kusursuz olsun diyorsanız Alioski istediğiniz adam değil. Ben verileri vereyim. Her zaman söylediğim gibi yorumu kendiniz yapın. Fenerbahçe'de nasıl oynar? Şimdi Fenerbahçe'nin sol tarafını Alioski'ye emanet ettiğiniz takdirde Ferdi boşa çıkacak. Kendi kanaatim Ferdi ile önlü arkalı oynamaları çok iyi olabilir. Ferdi son sezonlarda defansif aksiyonlarda gelişme kaydetti. Temposu yükseldi. Top kapma oranlarında yükselme söz konusu. Eğer Ferdi ile oynarsa o savunma noksanlarını bence bertaraf edebilir, dengeleyebilir Fenerbahçe. Umarım da öyle olur. Ferdi'nin içe kat ettiğini, sağ ayağıyla hem şut denediğini defalarca gördük. Bu konuda da etkili. Oyun kuruluşu açısından da, pas verme açısından da Ferdi'nin zaten yetenekli bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Ancak Bruma ile oynarsa Çok fazla geri dönmeyen, savunma koşusuna çok fazla önem vermeyen bir Bruma'yla savunması biraz sıkıntılı olan bir Alioski o konuda biraz sorun yaratabilir Fenerbahçe'ye. Tabii son kararı Jorge Jesus verecek. Çok tecrübeli bir teknik direktör. Ne istediğini çok iyi biliyor. Transferleri, tercihleri kendi oyun stiline göre yapıyor. O yüzden doğal olarak da Fenerbahçe yönetimi e, anahtarları ona bıraktı. Ancak tabii ki nasıl başarılı olacak hep birlikte ancak oynadıktan sonra göreceğiz. Fenerbahçe'nin bir sol beke ihtiyacı vardı. Bu sol bek profili Alioski mi başka bir profil mi olması gerekiyordu? Onu tartışabiliriz ama nihayetinde çok uzun süre sonra bir sol bek oyuncusu almış olacak diye düşünüyorum. İyi bir sol bek oyuncusu almış olacak diye düşünüyorum Fenerbahçe'ye. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım başarılı olur. Videoyu izlediğiniz için, beğendiğiniz için, yorum attığınız için ve kanala abone olduğunuz için şimdiden çok teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.